Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu haftaki çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. üç tane makine çıkardık. Ee, dışarıda üç tane daha var. Allah'ın izniyle onları da halledeceğiz. Ee, şu gördüğünüz gri makine arkadaşlar tam bir Detroit şaheseri. elli yedi milim e, pistonlar var, daraltılmış yanma odaları, e, dereceli eksantrik, rulmanlı eksantrik bu tabii ki. altı yay yedi Japon balata. Bunun şanzımanı değişti arkadaşlar. Ee, sıkıntıları vardı. Eksantrik zinciri gergisi, bunlar değişti. Subaplarda kaçırma yapıyordu. Subap lastikleri değiştirildi. Subaplar alıştırıldı arkadaşlar. Külbütörlere baga atıldı. Ee, işte keçe takımı, conta takımı, bunların hepsi sıfırdan oldu. Karbüratörü ayarlandı. Gerçi e, bu karbüratör bunu besleyecek ayarda değil. E, geçici olarak sahibi kullanacakmış. Onun dışında arkadaşlar saçma sapan işler yapıldıydı. Eksikleri vardı. Onları hallettik. E, yirmi sekiz beygire yakın güç üretecek bir motor yaptık arkadaşlar. E, sahibine hayırlı uğurlu olsun. E, boyamadık bunu. Boya atılmadı. E, güzel bir makine çıkardık. Ee, burada iki yüz elli Daytona motoru var arkadaşlar. Raptor motoru. Bunun şanzımanında dişler kırıktı. Şanzıman tamir oldu arkadaşlar. Şanzımanını tamir ettik. Ee, eksantrik mili rulmanlıya çevrildi. Conta keçe takımları değiştirildi. Eksantrik zinciri, eksantrik gergisi. Yani değişmesi gereken e, parçalar değişti arkadaşlar. Buna performans uygulanmadı. Balatada sıkıntı yaşıyordu. Raptor Daytona Spider ağır kalıp olduğu için e, bunlar da balata yemesi çabuk oluyor. Bunlar da altı yay yedi balataya geçildi arkadaşlar. E, güzel bir makina burada da sergiledik. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştık. E, burada arkadaşlar güzel bir enteresan makine de burada yaptık. Bunda elli dört buçuk milim pistonlar kullanıldı. Sıfır rektefe atıldı. Şanzıman sıfır. Ee, ondan ziyade keçe takımları, conta takımları, eksantrik mili, bunlar rulmanlıya döndürüldü. Ee, altıya yedi balatı oldu arkadaşlar. Yani performans namına e, her şey yapıldı. Bunda elli dört milim kullanmamız sebebi arkadaşlar e, on beş perno crank var bunda.
Ondan ziyade yüksek piston kullandık. Yanma odasını daralttık. Yani piston çapını bir nevi şeyde değiştirdik. Bu çok uzun yol yapacak kapasitede tasarlandı. He, bu elli yedi milim de yani uzun yol yapacak şekilde tasarlandı. Ya bu makine biraz daha güçlü. Yani o makine biraz daha düşük. Yani güce göre, yapılan işe göre ee, motor tasarlandı arkadaşlar. Hani kullanım şartına göre motor tasarlıyoruz. Yani bunu da bu şekilde tasarladık arkadaşlar. Ee, bakalım sahiplerinden e, gelen teşekkür videoları, yani nasıl olduğu, nasıl yapıldığına dair videolar gelecektir arkadaşlar. Sizlerle zaten bunları ben paylaşıyorum. Burada da e, almak isteyen olursa görüyorsunuz sıfır ayarında elli yedi milim hazır kit. Direkt alacak takacak arkadaşlar. Yani altak yaparak işi çözülecek bir kitimiz var. Satın almak isteyenler için. Fiyatı da bin sekiz yüz lira arkadaşlar. bin sekiz yüz liraya vereceğiz. Ee, gördüğünüz gibi bu haftanın mahsulleri diyelim. Ee, Allah izin ederse önümüzdeki hafta dışarıda üç tane motor var. Bu üç motoru da canlandıracağız. Bunları da pazartesi salı gibi göndermeyi düşünüyorum. Kardan dolayı şu an yollar bayağı bir sıkıntılı. Ee, buralar yüksek mevki kesim olduğu için mahallemizin de adına yakışır Esentepe zaten. Daha kar buradan çıkmadı. Ee, taşıması ve araçla gelmesi zor oluyor. O yüzden haftaya bunları göndereceğiz. Haftaya üç tane daha makine çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Abone de olun bir zahmet. <laughs> Ee, Allah'a emanet olun. Tekerinize taş değmesin.